Çınar'la birlikte kanalımızda bugün mangal yapıyoruz. Köfte, biber ve domates. Çınar.
O, U, F, köfte, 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 köfte.
Evet, hadi mangalımızı yakalım mı?
Arkadaşlar bir de benim bir şey istem sana. Hadi.
Hadi yakalım.
Gel bu tarafa Çınar.
Baban yardım etsin.
Gidemiyorum, gidemiyorum.
Gel.
Geliyor.
Aç bakalım o kapağı.
Kafası.
Evet yavaş aç. Açıyorum tüpü. Dur ben yakacağım ama o tehlikeli.
Dur, tüpümüzü açalım.
O tehlikeli, tamam mı Çınar? Onun için ben yakacağım onu. Sen tutabilirsin ama.
Ver.
Açıyoruz.
Korktum abi. Korktum abi.
Tamam, kapatalım şimdi orasını.
Biraz kaldı.
Kapağını.
Kapat kapağını Çınar.
Kapat. Evet, şimdi sandalyeye oturabilirsin.
Tamam. Geç yerine.
Biraz ısınsın. Isındıktan sonra köftelerimizi koyalım. Tamam mı? Çınar, sen seviyor musun mangal?
Evet. Ama yapmayacağım ya. Kokusu çok güzel.
Kontrol edelim, yanıyor mu?
Bu kadar da değil.
Çınar, daha köftelerimizi koymadık. Biraz ısınmasını bekliyoruz, oldu mu?
Hı hı.
Isınınca öyle sallarsın onu, rüzgar yaparsın. Yap istersen. Öğren şimdi.
Biliyorsun.
Olsun, biliyorsun da yine de öğren.
Olsun. Kokusu çok güzel.
Kokusu mu? Mangalın.
Evet.
Tamam.
Ama köftenin kokusu
Bak bakalım ısınmış mı, kontrol edelim.
çok
Eline bak, burnuna değil.
Elinle dur, ben bakayım şuradan. Ilık, daha ısınmamış.
sıcak değil mi?
Biraz çoğaltsak.
Anne tüp biter ya.
Bitmez oğlum, merak etme.
Ne ya? Hani az kalmıştı? Tüp hani az kalmıştı?
Az mı kalmıştı?
Evet. Gerçi bu az kalan tüp mü?
Evet oğlum.
Ha. O zaman o zaman bize çok az gelecek.
Olsun, bu akşam yetecek, o kesin.
Yarın ama başka bir tane daha yaparsak yetmeyecek.
O zaman tüpü değiştiririz azaldığı zaman. Bittiği zaman yani. Başlayalım mı Çınar?
Hı hı.
Yok mu?
Çınar, ısınmayı beklerken çileklerimize bakalım mı?
Çilek mi?
Evet.
Hiç yemem.
Hiç yemezsin canım tabii.
Çünkü çileği hiç sevmiyorum.
Hadi gel.
Artık çilekleri
Evet, bunlar Çınar'la Can'ın çilekleri. Bak içerisi çilek dolu Çınar. Bir sürü var.
biliyoruz ama artık ben çileği sevmiyorum ki.
Çok güzel değil mi Çınar? Bak ne güzel çiçek açmışlar.
Artık ama artık çileği sevmiyorum.
Bunlar salatalıklarımız. Evet ama daha yeni. Büyüyecek bunlar Çınar.
Çilekler ama onların babası.
Çilekler babası mı?
Şaka. Anne.
Evet, köftelerimizi şimdi mangala koyacağız.
Anne. Anne. Her şeyi ben yapacaktım ya.
Evet, sen yapacaksın. Baban koysun, sen çevir. Bu akşam Çınar'ın ellerinden yiyeceğiz yemeğimizi.
Nasıl çevireceğim?
Biraz hızlı olalım.
Ama anne nasıl çevireceğim? Çevirmesimiz yok.
Hı? Maşamız mı? Var.
Ha.
Baban versin sana maşayı.
Ver bana. Çabuk. Ver çabuk.
Koydukça düzleyeceksin.
Aha. Aa.
Ağzını acıtma da Çınar.
Köpek balığı geliyor. Köpek balığı. Köpek balığı yiyeceğim ben. Anne ben köpek balığı yiyeceğim.
Tamam. Evet bak. Koyuyor baban köftelerimizi.
Ah şimdi
Sesi duydun mu Çınar?
Bak cız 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 sesler geliyor Çınar. Mangalı seviyor musun Çınar sen?
Dur dur hemen elleme.
yok ellerim. Ellerim ben.
Evet.
Çok kötü oldu aslında.
Hayır, çok güzel koktu.
Anne artık onu yapayım mı?
Dur biraz bekleyeceğiz. Pişecek. Piştikten sonra çevireceğiz.
Ben birazcık hava yapayım.
Yap. Hı hı, onu yapabilirsin istersen. Bu dumansız ama.
Duman çıkıyor. Orada duman çıkıyor. Aa bak yeniyor orası.
Tamam. Çınar, istersen küçük sandalye oturursan daha rahat yaparsın. Vereyim mi küçük sandalye? Biraz yüksekte kalıyorsun çünkü.
Böyle. Or.
Oo, biberlerimiz de konuldu.
Anne, anne, onu yapayım.
Efendim oğlum. Bir dene bakalım. Çevir bir tane. Daha olmamıştır ama yine de bakalım.
Doğru.
Tut şimdi yavaşça. Çevir. Dur, düşürmeden ama oldu mu?
Oluyor. Olmuş anne.
Babası sen de yardım et.
Yapar o ya. Çevir bakayım.
Çevir. Aferin. Düzelt şimdi.
Tamam.
Tamam.
Diğerleri biraz daha pişsin için.
Diğerleri pişsin, onları da çevirirsin. Hava da çok sıcak değil mi Çınar bugün?
İyi mi anne?
Hı?
İyi mi?
Hayır, daha olmadı. Piştikten sonra yiyeceğiz.
O zaman tadına bak.
Evet, maşayı diline sürme. Bak oraya sürdün ya, sıcaktır o şimdi. Dilin yanar.
Azıcık sıcak anne.
Azıcık mı sıcak?
Onları yapayım artık.
Olur. Biberleri mi?
Ha?
Tamam. Dikkatli çevir ama, oldu mu?
Nasıl yapacağım?
Bu tarafa gel, buradan yap.
Yok yapmıyorum.
<laughs> Tamam.
Vazgeçtim. Ama olmuştur ha. Yapayım. Yapamıyorum ya. Sıfır gerçek.
Aferin, olacak.
Olmuyor anne.
Kaldır.
Azıcık olmuş. Onu çeviremiyorum.
Tamam, baban yardım eder sana. Şimdi sen köfteleri çevirmeye başla Çınar.
Dur, yapacaktım onu.
Onu bırakalım şimdi. Bak çok güzel oldu. Aferin. Köfteleri çevirmeye başla.
Hangisi?
Hepsini çevir sırayla. Çevirelim. Çok güzel.
Oo, yanlış galiba Çınar.
Evet. Diğerlerini de
Biraz atalım mı ateşi? Çevir çevir, hızlı hızlı çevir.
çevir oğlum.
Nasıl yapayım?
Kaldır.
Yapamıyorsan ben yapayım onu.
Babası yardım et istersen, yanmasın.
Zor herhalde.
Dur.
Tamam, yaparsın sen onu, hadi.
Ay.
Evet.
Çok güzel. Aferin oğluma.
Tamam tamam, dursun öyle.
Elim yandı.
Tamam, çevir hepsini.
Neden?
Ay.
Çok güzel.
Şimdi.
Evet, diğerlerini de çevir.
Öbürlerini de çevir.
Hepsini çevirelim artık.
Ay.
Ay.
Dur, elini yakarsın sen. Onları ben alayım, uzak tut onları.
O sana biraz uzak kaldı, o yüzden oğlum.
Oo, çok yandı bura. Yani anne bura.
Sıcak mı?
Çok sıcak. Dokun bir. Dokun.
Evet.
Buram değil anne, buram.
Evet, biraz sandalyeni uzak tut. Hadi otur bakalım. Al maşayı eline.
Nasıl nerede?
Baban da.
Onu yapma, onu çevirmiş.
Oo, biberler de çok güzel
Çevirdiniz değil mi?
Evet.
olmuş Çınar. Sabırsızlanıyoruz Çınar biz yemek için.
Versene onu. Ver.
Al bakalım. Dur, yanıyor galiba Çınar. Al bakayım.
Onu olmuş mudur?
Sen sürekli çevirebilirsin İstediğini.
Ya yanmıyor ki. Yanmıyor. Çünkü arkası tam olmuş.
Evet oğlum. Piştikten sonra tabağı da sen al Çınar.
Ay.
Ay düşüyordun Çınar. Eline bir tabak al.
Tabak mı nerede?
Siyah tabağı al.
Ya tabağı almayacağım bunu.
Hı, tamam onu al. Dur bakalım, daha pişmediler Çınar. Ama ama çok güzel, çok güzel görünüyor.
Bak bakayım, şunlar pişmiş olabilir.
Sandalyeye koy tabağı Çınar.
Yok. Hangisini?
Tabağını.
Şunlar pişmiş olabilir. Bak bakayım.
Bunu.
Hayır, bu tarafta.
Bu.
Evet. Çevir bakayım.
Ay. Yapamadım.
Pişmiş mi annesi?
Bakalım pişmiş mi?
Arkasını.
Pişmiş mi sizce?
Azıcık daha, azıcık daha pişebilir.
Azıcık daha durabilir, evet.
Tamam, çevir arkasını. Tamam, sürekli kontrol et bakayım bunları. Şuna da bak.
Olmuştur.
Bak bak bak.
Ay.
Hadi bak.
Zaten onu istiyordum.
Al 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 hadi.
Ayırayım yanına.
Sıcaksa ben alayım.
Biraz uzaklaş istersen Çınar.
Tamam al. Bırak.
Çok güzel.
Tamam, şunu çevir bakayım bir. Oo tamam.
Artık hepsi gayet iyi pişmiş bence.
Şunu da çevir. Şunu da çevir Çınar.
Hepsini alabilirsin Çınar.
Çevir çevir. Evet, çok güzel.
Aferin bak. Ne, ne kadar güzel öğrendin Çınar.
Şunu da çevir. Tamam, şunu al bakayım. Pişmiş mi arkasına bak bakayım. O pişmiş, al onu. Koy buraya. Evet. Tamam, şunu al bakayım. Arkasına bakalım bir pişmiş mi? Pişmiş, tamam, alabilirsin. Koy bakalım. Evet, tamam. Alabilirsin diğerlerini.
Yok.
Şunu şöyle alalım, alabilirsin. Ne oldu? Al. Gel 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 Çınar. Al.
Yok ben onları artık yiyeyim.
Devam et. Tamam. <laughs> Çınar çok mu sabırsızlandın?
Yiyecek misin?
Diğerlerini de alalım öyle yiyelim hadi.
Dur bitsin bunlar, dur.
Yok yok.
Tamam, diğerlerini de başka tabağa alalım o zaman.
Anne, videoyu doğru yemeğimi yiyip yine çekerim.
Efendim oğlum. Tamam.
İlk önce hangisini koymuştum baba?
Hı? Bilmem, alttakilerdir herhalde.
İlk önce
İstediğinden başlayabilirsin Çınar.
bunlar.
Şey gibi oldu. İstediğimiz sorudan başlayabilir miyiz? Evet. Çınar'ın babası bir yandan mangala devam ederken Çınar yemeye başladı bile. Ekmek de ye Çınar. Olur mu?
Hı. Aşağıdan bir şey, bir tane bir yiyecek getirip geliyorum.
Neyi getireceksin?
Coca-Cola. Anne o.
Çınar afiyet olsun. Güzel mi?
Hı hı.
Lezzetli mi?
Hı hı.
Evet, bu akşam yemeğimizi Çınar'ın yaptığı mangaldan yiyeceğiz. Köfteden yiyeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Herkese iyi günler. İyi günler diyelim.
Bir, e, bir yine, yine başla. Değil.